Şu annene yakalanmadan. Oh be! Şu temizliğin ne kadar güzel olduğunu görüyor musun bak. Yüzün gözün açılmış. Bir yanına Angelina, bir yanına da Jolie konmuş.
Soğuk suyla yıkandığımı hatırlatırım Aslan.
Yani yarın doğalgazı açtırıyorum söz.
İstersen açtırma, kendin bilirsin. Bak, saksı orada.
Ya bırakın kardeşim, şu evi niye bu kadar çok pisletiyorsunuz? Yani bunun şakası mı olur ya? Gözünü seveyim ya.
Aslan o ne?
Diş fırçası.
Niye banyoda bırakmadın?
Yavrum banyoda bıraktığım zaman annen üstüne abuk subuk şeyler sürüyor ya.
Aslan şaka yapıyor annem herhalde.
Hayatım böyle şaka olur mu ya? Geçen gün Arap sabunu sürmüş. Ben de aldım ağzıma sürdüm. Namussuzum yani, inan bana bak, çıkardım tekrar geri yuttum kusmuğumu.
Ay, ay öf tamam Aslan, iğrençlik yapma.
Ben yapmıyorum yavrum, annen yapıyor iğrençliği. Ya bak o sofrada o şırayın sili gibi bir şey içti ya, o neydi öyle ya?
Ay, o iğrenç bir şey değil ki. Nane, limon, ıhlamur kendi ellerimle yaptım.
Ya ne gerek var, hiç üşenmiyor musun ya? Ya gözünü seveyim ya. Ortalığı öyle pisletmişsiniz ki yani ne gerek var bunlara? Böyle şaka mı olur? Böyle bir şey ben anlamadım yani, gerçekten anlamadım ya.
Peki Aslancığım sen sabahın köründe üşenmedi mi gazı, telefonu kapatmaya?
Ben kapatmadım hayatım, bak tutumlu olalım diyorum. Yani müsaade edersen tek başıma çalışıyorum. Bu eve bakıyorum, hizmet veriyorum. Yani işler eskisi gibi değil. Hayvan almıyor kimse. Zaten zam geldi. Euro yükseliyor, dolar yükseliyor. Bir köpeğin fiyatı 1000 euro iken 2 milyar yapıyordu. E şimdi 1000 euro 2400 falan yapıyor yani. O yüzden alınmıyor yani. Bana da biraz şey yapın, anlayış gösterin ya.
Tamam Aslancığım sen de haklısın. Ama böyle bizden habersiz gazımızı kapatman hiç de hoş hareket değildi.
Yavrum tamam dedim ya, yarın açtıracağım gazı.
Önce televizyonu açtır bence.
Kaynana arkana yaslan.
Yoksa sabaha kadar benimle çekirdek çitlersiniz. Çek bakayım şu patilerini.
Ya gözünü seveyim şu çekirdek olayına girme. Allah'ını seversen ya.
Çek, çek. Hadi yumulun. Yoksa sabaha kadar bana tamir etmek zorunda kalırsınız. Ne okuyorsun?
Hayat.
Güzel. Ders almak lazım.
Kükre aslanım hayır.